Efendim, hadis-i şerifte buyruluyor. Kitab-ül Bereket çok önemli bir kitaptır. İmam Hubeyşi'nin Kitab-ül Bereket çok eski ve muteber bir kaynakta geçiyor. Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Men sâme evvele hamîsi min Şaban ve âhire hamîsi minhu kâne hakkan alallâhi en yudhilehu'l cennete bi rahmetih. Her kim Şaban Şerif'in ilk perşembesiyle son perşembesinde oruç tutarsa Allah-u Teala'nın rahmetiyle onu cennete girdirmesi Allah üzerine söz verilmiş bir hak olur. Yani Mevla üstlendi bu işi. Benden alacağı olsun buyuruyor. Bu ikisini tutabilene cenneti vaat edilir. Bu kadar kolay da bu kadar müjdeler var. Allah orucu da takvayla tamamlamamızı müyesser eylesin. Rabbim sizleri de bizleri de muvaffak eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif'ten sonra en çok orucunu Şaban ayında tutardı. Bu kesindir. Ee, ve sahih hadis-i şeriflerde sabittir. Amellerimiz Şaban ayında arz ediliyor. Onun için Rabbim amelimi oruçluyken görsün de acısın bana kabul etsin diye Ayşe Hanım sorduğunda sualine cevap etmiştir. Her kim Şaban ayının ilk perşembesinde oruç tutarsa, son perşembesinde tutarsa Allah-u Teala'nın rahmetiyle o kişiyi cennete girdirmesi Allah üzerine bir hak olur. Yani Allah Teala üzerine almış bunu, söz veriyor. Allah Teala kimse bir şey mecbur edemez ama kendi kendine vacip eder. Yani söz verir derdi Efendi Hazretleri. Bu itibarla Perşembe gününün orucu da çok önemlidir. Kim bu haberleri, bu namazları, bu oruçları, bu faziletli amelleri insanlara birbirlerine mesaj atıyor, ulaştırıyor ve duyuruyorsa Allah Teala onu hayırlı muratlarına nail eylesin. Amin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi ve sellem. Teslimen kethiren. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Ee, iftardan evvel diyor, bana diyor birkaç kere salavat okursa diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şaban ayında üç gün bile oruç tutsa فَمَا مِنْ أَحَدٍ يَصُومُ selâsete eyyâm min Şaban. Şaban'da bir Müslüman üç gün bile, bu üç günü hangi üç gün olsun, illa ben üçten fazla tutamam diyene ben ne dedim? on üç, on dört, on beş. Yani şimdiki hesapla burada on sekiz, on dokuz, yirmi ediyor herhalde. Nisan'da. Yani Perşembe, Cuma, Cumartesi. Bu yani üç güncü hadis-i şerifte üç gün e, femen arâde en yelkâni fellesum velev selâsete eyyâm. Üç gün olsun mahşerde bana kavuşmak isteyen, şefaatime erişmek isteyen benim ayımda üç gün orucu bulunsun buyuruyor.
Burada hadis-i şerif rivayet ediliyor. Men sâme evvele hamîsi min Şaban ve âhire hamîsi min Şaban'ın ilk perşembesiyle son perşembesi. Ramazan ne gün giriyor? Gün olarak yani demek ki ondan bir evvelki perşembeyi söylüyor. O Ramazan'ın girdiği günden bir önceki perşembeyi söylüyor. Bir de ilk perşembe ne zaman? Bu önümüzdeki. Üç gün sonra perşembe oluyor. Yani işte dört gün.
Her kim Şaban ayının ilk perşembesinde oruç tutarsa ve ahire hamisini son perşembesinde oruç tutarsa, şimdi ilkini de tutarız inşallah, sonunda tutarsınız inşallah. Kâne hakkan alallâhi yudhilehul cennete bi rahmeti. Rahmetiyle onu cennete girdirmek Allah'ın söz verdiği, üzerine üst aldığı, üstlendiği bir hak olur diyor. Onun için bak ilk perşembe, son perşembe unutmayalım inşallah. En azından Şaban'a tazim edeceğiz bu mübarek günlerin orucu. Ondan sonra en azından üç gün dedim. Çünkü hadis-i şerifte ne buyuruyor? Şaban cünnetü minennâr. Şaban orucu ateşe karşı kalkandır. Femen erâden yelkâni fellesûme lev selâsete eyyâm. Yarın ahirette bana kavuşmak isteyen, benimle görüşmek isteyen, şefaatime erişmek isteyen, hani Şaban ayı da onun ayı olduğu için sallallahu aleyhi ve sellem, üç gün olsun, orucu olsun, Şaban ayında üç gün orucu olan güzel karşılarım diyor. Bana kavuşur diyor. Yine hadis-i şerifte ne buyuruyor? Nekku ebdânekum bi sıyâm Şaban li sıyâm Ramazan. Şaban'da oruç tutarak temizlik yapın. Kendinizi temizleyin ve Ramazan orucuna hazırlayın diyor. Çünkü oruç insanı birçok günahtan alıkoyuyor, huzur veriyor, sükunet veriyor efendim işte. Bu bir temizlik oluyor. Hele bir de tevbe istiğfar üzere tutarsa, iftardan evvel tesbihat ve zikir de yaparsa, iftarda istiğfar ederse çok muazzam bir şey. فَمَا مِنْ عَبْدٍ يَصُومْ ثَلَاثَةَ اَيَّامٍ مِنْ Şaban. Hangi bir ümmetim diyor, Şaban'da üç gün oruç tutarsa, ama sen dersen ki ben üçten fazla tutamam. Hangi üçü tutayım? Ben sana baştan ne dedim? on üç, on dört, on beş. Yani on sekiz, on dokuz, yirmi dedim. Çünkü en kuvvetli sünnet, sünnet-i müekkede on üç, on dört, on beş orucudur. Ve ne buyuruyor? Dört şey kabir azabını hafifletir. Dört şey kabir azabını hafifletir. Bu dört şeyden birisi yetimlere ikram etmek. Bir tanesi Recep ve Şaban aylarında on üç, on dört, on beş orucu tutmak. Kabir azabına acayip faydalı. Bak Ebu Hafs-ı Kebir Hazretlerinin bile o Şaban'da bir gece ihya ve bir gün orucundaki zuhuratta görülen oradaki oruç hangi gün oruç biliyor musun? Berat'ın orucu. Berat'ın orucu. Kabir azabını acayip hafifletir. Alimler bunu beyan etmişler. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim okumak gece vakitlerinde, teheccüde falan. Bunlar hep kabiri hafifletir. Dört şey özellikle. Ondan sonra e, en mühimi de şimdi bizim önümüzde bu on üç, on dört, on beş. Her ay sünneti müekkededir. Seferde bile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolculukta terk etmemiş. Seferde bile. Ama Recep'te, Şaban'da tabii çok fazilet artıyor. Hele ki Şaban'ın on beşi zaten Berat'ın günü oluyor. Onun için o hadden acayip bir şey oluyor. Şaban'ın on beşi Berat'ın günü olduğu için.
Üç gün diyor, en az üç gün oruç tutsa, sümme yusalli ale miraren kable iftari. İftardan evvel de bana diyor birkaç kere salavat okusun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Şimdi Şaban oruçlarınız, Allah size oruçta yardım etsin. Orucunuza karşı size kuvvet, kudret ihsan etsin. İşiniz var, çalışıyorsunuz. Herkes benim gibi avara gibi yatmıyorsunuz. Çalıştığınız için tabii Allah size kuvvet versin. Günlerde biraz uzamaya başladı. Ama oruç tutan kardeşlerimize en büyük ricamız iftara beş on dakika kala oturursun, bir tesbih alsın. yetmiş kere estağfurullah en az. Bir Sübhanallah bir yüz kere. Denizlerin köpükleri kadar günah olsa affedin. Bunlar zaten sahih hadis, Buhari, Müslim hadisi. Bunlar kısa bir şeyler. Zaten günlük dua şey var, Ya Latif var, şey Ya Aziz var, Ya Razzak var, hangi günlerdeyse zikir. Ama iftara yaklaştın mutlaka birkaç kere diyor. Birkaçın en azı üçtür. Ama üçten olmaz ki. Bir on kere, yirmi kere bir şey yapalım da. Salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. En ufağı, en kısası budur. Onun dışında salli barik okursanız en kuvvetlisidir. Allahümme salli, Allahümme bariki sade namazda okunuyor zannetmeyin. Namazın dışında da on iki bin küsur salavat-ı şerife var. Meşayih tespit etmiş. on iki bin. Bu on iki bin salavattan en üstününü okuyayım diyorsan yine hangisidir? Allahümme salli, Allah'ım bariktir. Ama bizim millet onu namaza fi- fixlemiş. Namazın dışında okunmaz zannediyorlar. Halbuki salli barikten eftal bir salavat yoktur. Onu da söyleyeyim yani. Diyor ki bir ümmetim diyor, üç gün bile en az oruç tutsa diyor, İftardan önce bana birkaç kere salavat-ı şerif okusa diyor sallallahu aleyhi ve sellem. İlla gafarallahu ma teqaddeme min zenbi. Allah Teala onun geçmiş bütün günahlarını bağışlar iftar saatinde diyor. Ve ahbarani Cibril ennallahu iftahu fi hâze şehr selâse bab minerrahme. Cibril bana haber verdi. Allah Teala bu mübarek ayda üç yüz rahmet kapısını açmıştır diyor. Bu zaten diğer hadis-i şeriflerde de var. üç yüz rahmet kapısının hemen hemen hepsi hangi gece açılıyor? Berat gecesi açılıyor. üç yüzü birden. Ama şimdiden de rahmet kapıları açılmaya başlamıştır. Ama Berat gecesi üç yüz rahmet kapısının üç yüzü de açıktır. Allah Teala sıhhat, afiyet, ibadet, taat ile huzur üzere engelleri izale ederek Berat gecesine odaklanmayı, hazırlanmayı, beynimizi ve psikolojimizi, her şeyimizi ona hazırlamayı ve o gecenin ibadetlerinde çok kuvvetle huzur ve huşu temin ederek manisiz bir şekilde dualarımızı yapabilmeyi müyesser eylesin. Amin. Berat, Berat, Berat. Bu çok önemli bir. Kadir gecesinden sonra en büyük gece Berat gecesidir.
Şek yok, şüphe yok. İttifak. Bütün ulema, evliya ittifak. İhtilaf yok. Birincisi Kadir Gecesi'dir. İkincisi Berat Gecesi'dir. İşte üç yüz rahmet kapısı açılıyor. Onun için inşallah oruca da niyet edersiniz. Evet, ne buyuruyor burada? Bak burada onu söylüyor. Dört şey kabir azabını hafifletse, her vakit Kur'an okumak, her mekanda yetime ikram etmek, Recep'te Şaban'da eyyam-ı biz orucu on üç, on dört, on beş tutmak, bir de gece namaza kalkıp teheccüd kılmak, tünevvirul kalp ve türisur rıza Rahman, kalbi nurlandırır, Rahman'ın rızasını kazandırır Celle Şanuhu ve Celle Celaluhu.
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Merhaba ya nur ayni merhaba, merhaba ceddel Hüseyni merhaba, ya Habibi ya Muhammed merhaba, ya İmamel Kıbleteyni merhaba, ente Ahmed ya Muhammed merhaba, ente ceddül Haseneyni merhaba, men ra'a vecheke yes'ad merhaba, ya kerimel valideyni merhaba, ya müeyyed ya mümecced merhaba, ya arusel hafiqayni merhaba, ma ra'eynel İsa hannet merhaba, بالسرى إلا إليك مرحبا، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. مرحبا يا نور عيني مرحبا، مرحبا جد الحسين مرحبا، والغمامة قد أظلت مرحبا، والملا صلى عليك مرحبا، وعليك الله صلى مرحبا، دائما طول الدهور مرحبا، ما حدا العادي إليك مرحبا، في العشي والبكور مرحبا، قد بدا من قاب قوس مرحبا، ودنا حتى تدلى مرحبا. إخوتي صلوا وقولوا مرحبا، مرحبا أهلا وسهلا مرحبا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صل على سيدنا محمد وعلى آله.